Eski Beşiktaşlı Adem Ljajic, ona ne oldu? Sırp 10 numara 2018 Ağustos ayında Torino takımından Beşiktaş'a 1.25 milyon euroya kiralık transfer olmuştu. Bir sezon sonra 2019 Temmuz ayında Beşiktaş Ljajic'i 6,5 milyon euroya transfer etti. Ljajic, Beşiktaş formasıyla toplam 85 maçta süre aldı. Beşiktaş ile bir kez Süper Lig şampiyonluğu, bir kez Türkiye Kupası kazandı. Toplam 4 sezon Beşiktaş formasını terlettikten sonra 2022 Temmuz ayında kulüpsüz kaldı. Ljajic 6 ay kulüpsüz kaldıktan sonra 2023 Ocak ayında Fatih Karagümrük takımı ile sözleşme imzaladı. Karagümrük forması ile 11 maçta süre aldı. 2023 Eylül ayında Fatih Karagümrük'ten bedelsiz olarak Sırbistan 1. Lig takımlarından Novi Pazar takımına katıldı. Novi Pazar ile 59 maçta süre aldı. Ljajic şu an 33 yaşında, aktif olarak Sırbistan 1. Liginde Novi Pazar forması giyiyor. Güncel Transfermarkt değeri 500 bin euro olan Ljajic'in Novi Pazar ile sözleşmesi 2025 Haziran ayına kadar devam etmekte.